Bir anlatsanız, arkadaş olsanız, koklatsanız olmaz mı oğlum? İyi kokla. Selamlar dostlarım, ben Tayfun.
Ben de Enes.
Arkadaşlar bugün uzun zaman sonra efsane video ile karşınızdayım. Bugün Ayı vs Tyson, ondan sonracığıma Sofya vs Reyna yapacağız arkadaşlar. Uzun zamandır Reyna'yı görmek istiyordunuz dedim. Bugün de Sofya gelmişken onu da bir Reyna'yla tanıştıralım. Ve biliyorsunuz bizim bahçemizin kralı, namı diğer mezarcımız Tyson'ımız.
Aynen öyle abi.
Üstüne bahçede köpeğimiz var mı?
Var.
Var. Ne var?
Ayı.
Yok, ayı da yok. <laughs> Ayı da, ayı da, ayı da.
Yo var var.
Tyson'ımın şu an bahçedeki en yaşlı köpek arkadaşlar. Yeri çok ayrı. Tabii ayı reis biraz sıkıntı. Sağdan soldan köpekler geliyor. Hepsini atar gider yapmaya başladı arkadaşlar. Herkese gider yapıyor. Yukarıdan Tyson camdan ona saldırıyor. Ayı da oradan ona saldırıyor. Fena bir köpek, daha bir yaşında ama hiç kimseyi tanımıyor. Lan dedim oğlum dedim, seni ben bugün bir Tyson'la tanıştırayım. Bakalım anlaşacaklar mı? Tabii ki en başta gönlümüz ister ki arkadaş olsunlar. Dostane bir şekilde oynasınlar ama sizce bununla Tyson arkadaş olabilir mi arkadaşlar? Sence olabilir mi?
Zor.
Ben de olabileceğini hiç düşünmüyorum.
İmkanı yok.
Tyson'ı sen biliyorsun.
Ben de hiç düşünmüyorum.
Tyson nasıl bir köpek?
Hiç R yok.
Alayına.
Kralına ama ayıya göreceğiz.
Oğlum sen de hayırdır, ayıcı mı oldun başımıza? He?
Ayının yeri başka.
Kaç senedir Tyson'ım var, mezarcım var. Mezarcımın pabucunu tahta şeye atıyor, dama atıyor arkadaş. Sırayla başlayalım. Marla Hanım. Ya Instagram'dan beni takip edin bak. Instagram'dan sürekli sizlerle sohbet edip köpekleri falan paylaşıyorum. Köpek sahiplenmek isteyenlere yardımcı oluyorum. Bu Marla'nın fotoğrafını atıyorum. Sofya diyorlar. Sofya atıyorum, Marla diyorlar arkadaşlar. Bak şimdi Sofya'nın yüzü böyle güler gibi, böyle daha masum, böyle hatta kele benziyor değil mi biraz? Kel gibi.
Aynen abi.
Böyle tatlı bir yüzü var. Marla'nın mizacı biraz daha sert arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum, Instagram'da bunu yapıyorsunuz, gıcık oluyorum. Yapmayın. Marla orada lan, senelerdir Marla var. Yeni gelen Sofya'yla nasıl karıştırıyorsunuz ya? Sonra ayım da çıkın bir kızlar. Bir çıkın. Ya şu rotlar da abi hiç rahat bırakmıyor. Bak şimdi bak. Şuraya oturayım bak, ikisi birden gelir bak. Bak şimdi ikisi birden. Bak şuna bak, iyi izle. Bak illa seveceğim onu bak. Tamam kızım, ben seni zaten çok seviyorum ama bir oturayım tamam mı? Bir oturayım tamam mı kızım? Ayım iyi kilo aldı. Geçen dediniz çok zayıfladı dediniz. Beni sinir ettiniz arkadaşlar. Vallahi o zaman normaldi. İlk geldiği zaman bizim yemeğe falan alışamadı. Şimdi bayağı yedi. Ayı gibi oldu.
Ama işte hatta Sofya'ya falan baksana abi iyice kilo aldı.
Oğlum Sofya da aynı şekilde şişti.
Aynen.
Baksana şunlara, ama sabah ufak bir vukuat oldu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bizim Sofya'nın kanı hızlı kaynıyor biliyor musunuz? Daha 1,5 yaşında. Ergenliğin verdiği bir gaz var onda. Bizim Marla Hanım'a biraz artistlik yaptı. Marla Hanım da hep alttan alıyordu, alttan alıyordu. Bugün de sabah bir tak etti. Marla'ya saldırdı, son durumda da Sofya'nın kulağında ufak bir yara oldu. Allah'tan ciddi bir şey yok. Marla bu sefer Sofya haddini bildirdi. Tabii şurada da lan tamam kızım bir şey dur ya. Vallahi bir dur, seveceğim ya.
Bir de diyor ki bazı arkadaşlar, yok sen köpekleri dövüyorsun lan. <laughs> Dövsen böyle yapar mı hayvan? Akıl var, mantık var, öyle değil mi?
Aynen abi, köpek kuyruğunu kısar kaçar.
Döven hayvan kaçar, sahibinden korkar. Ama şuna baksana, illa seveceğim bak.
Aynen.
Medusa bir gel seni göstereyim gel. Medusa. Kızım gel.
Medusa da başka oldu iyice.
Lan gitsene şuraya. Şuraya şuraya. Çabuk gel. Medusa. Yok Medusa gelmiyor arkadaşlar. Şeyi de göstereyim size. Bu yeni diğer kızımızın ismi biliyorsunuz çoban köpeği. Bunun ismi Zeyne oldu. Zeyne koydum. Aslında bak Zeyne ile Reyna da uyumluymuş ha.
Aynen.
Sizce onun ismi nasıl olmuş? Yorumlarda yazın. Bence çok yakıştı. Ala nerede? Ala genelde tuvalette yapıyor arkadaşlar. Bir bakayım. Yok. Ala nereye gitti lan?
Ala bu sefer. Ala şurada.
Nerede? Emin misin orada?
Evet.
Oğlum nereye yatmış o?
Ta buraya girmiş.
Ta nereye girmiş arkadaşlar? Baksana. <laughs> Lan kızım orada ne yapıyorsun? Yatacak yer mi bulamadın alam? Şu anda bizim bahçenin en güçlü yavrusu Ala arkadaşlar. Aa Zeyna geldi. Bak önceden Zeyna Ala'yı sürekli dövüyordu. Artık aradan dayak yiyor Reyna. En güçlüsü de Medusa. Kızım benim ufacık kaldı. Gel lan kız seni bir göstereyim gel. Gel bir şey vereyim şimdi.
Aylıklarına göre çok hızlı büyüyor yavrular.
Lan bir dur bir bak, Medusa'yı sevdirmiyor ki bana ya. Medusa ufacık kaldı garibim. Hem <laughs> lan kızım dur dur. Hem Zeyna'dan hem de Ala'dan dayak yiyor. İnşallah büyüdüğü zaman o da şey yapacak. Tabii dayak yiyor dediğimde arkadaşlar baskınlık kuruyorlar. Benim kızım çok masum olduğu için de bir şey yapamıyor. Fareye benziyor zaten kız. Ama sen tam bir yalışık oldun bak. Tam bir yalışık oldun. Yeter. Sen nasıl Rottweiler'sın ya? Vallahi adam yiyici, bu da adama gider kendi evin kapısını açar arkadaşlar. Öyle bir köpek.
Vallahi.
Neyse şimdi bak bunları bir kapayalım, tamam mı? Bir Tyson Reis'i indireyim. Tyson Reis gergin arkadaşlar. Bakalım ayıyla ilk etapta ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. Büyük ihtimal sıkıntı çıkacak. Tabii amacımız köpek dövüştürmek değil. Belki bizi tanımadan izleyen insanlar olabilir. Yeni bir köpek sahiplendik. Ayı o da erkek, Tyson da erkek. İkisi de liderlik kurabilmek için birbirlerine baskınlık kurmaya çalışacaklar. Amacımız da sadece takipçilerimiz bunu istediği için tanıştırmak, tamamıyla dövüştürmek değil, köpek değil, evlat niyetine besliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları bir kapayalım. Siz de bunları kaparken aşağıdan ufağından bir beğeni, bir de güzel bir yorum bırakın. Yorumlarınızı teker teker okuyorum, ekrana da koyuyorum arkadaşlar. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi reisi indirdik. Tyson uzaktan gördü ama hemen gene sinirlenmeye başladı. Ya normalde ilk köpekler bir koklaşır abi. Bu gördüğü gibi direkt hemen iş koymaya çalışıyor. Hadi gel gidelim oğlum. Hadi bakalım sakin gel. Nereye gidiyorum? Bekle dur, beni düşüreceğim dur. Dur aslanım benim. Yalnız ayının bakışlara baksana ya. Şşt, aman Enes dikkat et abi. Dur bakalım. Dur bakalım. Hayır. Hayır. Kavga etme köpek. Bekle. Tamam oğlum.
Evet. Tamam. Dur bir dur. Dur tamam Tyson. Dur ayıyı götür abim biraz. Götür biraz, götür götür arkaya götür. Götür baba, adamı da sürüyor. Ne yapsın ki bu çocuk ya? Ya bir koklaşın oğlum ya. Bir koklaşın, dur bir. Dur bir. Arkadaşlar burada videoyu kısacık bölmem gerekiyor. Sizlere bir şeyden bahsedeceğim. Biliyorsunuz yeni köpekler sahiplendik ve sayı bir hayli arttı. Sizlerin de bana ilk sorduğu soru bu kadar köpeğe nasıl bakabiliyorsun? Bu kadar masrafın altından nasıl kalkıyorsun diye. Arkadaşlar Binomo sayesinde ek gelir elde ederek kalkıyorum. Hadi nasıl yapıyorum? Gene sizlere de göstereyim. Arkadaşlar Binomo'da işlem yapabilmek için elinizde bir telefon veya bilgisayarınızın olması yeterli. iOS veya Android olması fark etmiyor. Ayrıca Binomo'da işlem yaparken de herhangi bir meslek sahibi olmanız fark etmiyor arkadaşlar. İsterseniz öğrenci olun, isterseniz doktor olun, isterseniz avukat olun, isterseniz esnaf olun. Binomo'ya giren herkes buradan işlem yapabiliyor. Yani elinizden geldiğince pratik yapın arkadaşlar. Ben pratik yapa yapa bu seviyeye gelebildim. Bu arada Binomo'da minimum 40 TL ile kazanmaya başlayabilirsiniz. Fakat açıklama kısmına koyduğum promo koddan giriş yaparak 40 TL ile başlamak yerine 80 TL ile başlayıp kazancınızı iki katına katlayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hadi gelin uygulamayı birlikte tanıyalım. Şu anda ekranda bir çizelge var, görüyorsunuz, yukarı veya aşağı doğru gideceğini tahmin etmemiz gerekiyor. Sağ taraftan yatırım kısmından ben 40 lira seçmek istiyorum. 40 lirayla oynayacağım. Eğer ki kazanırsam iki katını alacağım. Şu anda 50 saniyelik bir süre kalmış. Çizelge yukarı doğru gidecek gibi duruyor. Ben de yukarı diyorum. Bakalım kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Bir 40 saniye bekleyelim. Arkadaşlar gördünüz, 146 TL kazandım. Hiç elimi bile yormadım yani, sadece yukarı gideceğini tahmin yaparak gelir elde ettim. Sizler de bu sayede Binomo'ya giriş yapıp tahmin yaparak gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Fakat şunu söyleyeyim, Binomo'nun birçok sahte hesabı var. Açıklama kısmına koyduğum linkten giriş yaparak Binomo'nun gerçek hesabına ulaşabilir. Sizler de oynayıp ek gelir elde edebilirsiniz. Dur bir bakalım. Dur bir bakalım. Hemen niye kavga etmeye çalışıyorsun? Bir anlaşsanız, arkadaş olsanız, koklaşsanız olmaz mı oğlum? İlk olması gereken bir koklaşırlar, ondan sonra saldırırlar da. Bunlar camdan birbirine baka baka kin tutmuş arkadaşlar. Gördükleri gibi kafa yiyor. Yalnız Enes iyisin değil mi?
İyiyim abi, sıkıntı yok.
Sürüyor mu seni?
Biraz.
Biraz yap. Adam iki kayış birden taktı. Vallahi zor zekat tutuyor.
Vallahi zor zapt ediyor.
Sana güveniyorum, sakın kaçırma bak.
Yok abi, hiç sıkıntı yok.
Aman dikkat et abicim, geliyorum.
Hakaret olarak kabul ederim.
Geliyorum. Hadi bakalım.
Tamam.
Getir sen buraya. Tamam oğlum, tamam oğlum, oğlum.
Ya bunlar Allah atıyor. Ya bunlar Allah atıyor. Tamam Tyson. Getir yaklaştır buraya. Yaklaştır buraya. Tamam. Aslanlarım. Aslanlarım. Kavga yok. Hayır. Tyson. Gel buraya. Hayır Tyson. Tamam. Tamam abim götür. Götür abi. Götür görmesin Tyson. Vallahi arkadaşlar gördünüz. Yani anlaşamıyorlar abi. Yapacak bir şey yok. Hani şimdi burada ilerleyen tarafta da gene anlaşamayacaklar. Hani şimdi dışarıdan bir insan baktığı zaman normalde böyle videoları da çekmeyi sevmiyorum. Dışarıdan gördükleri zaman hemen bir dövüştürüyorsunuz gibi imaj bırakılıyor da ama normalde köpekler koklaşır. Bunlar da koklaşma da yok. Direkt atar gider yapmaya başlıyor arkadaşlar. Tabi Pusat'ı da biliyorsunuz. Pusat Tyson'ı gördüğü zaman kuyruğunu kısırmıştı. Tyson hiçbir şekilde gururundan, cesaretinden, yüreğinden ödün vermedi. Ayı da bir yaşında olmasına rağmen bir yaşında böyleyse kişiliği oturduktan sonra 2-3 yaşından sonra ayıyı zapt etmek de çok zor olacak. Orası aşikar arkadaşlar.
Ayı da R yapmadı ama.
He?
Ayı da R yapmadı ya.
R yapmadı, üstüne üstüne yürüdü.
Aynen.
Ama ben bu ırkta şunu seviyorum, böyle şov yapıyorlar.
Aynen.
Havada dönüyor, atıp kaçırıyor, böyle dönüyor dönüyor. Bir şov yapıyor yani, bunlar çok hoşuma gidiyor. Yine bir arada yürütelim diyeceğim de o da olmayacak. Allah korusun elimi, yani Enes'e pek güvenemiyorum arkadaşlar. Enes'e güvenemememin sebebi de ayı çok güçlü bir köpek. Allah korusun ayağı bir kaysa düşse sıkıntı olur. Şimdi bunları kapayalım. Reyna ile Sofya'yı deneyelim. Kimi tutuyor?
Evet abi.
Reyna mı Sofya mı?
Reyna.
Ben de Reyna diyorum arkadaşlar. Bakalım bu sefer Reyna ile Sofya anlaşabilecek mi? Göreceğiz, hadi bakalım. Sofya'mız da şu an hazır arkadaşlar. Az önce tabii biraz hırgür olduğu için onlar gaza gelmiş. Dışarıya bir çıkarttım banyodan, direkt maruluya atar yapmaya başladı. Tabii bunlar da bir tasma almam lazım. Daha ilk getirdiğim tasmayla duruyor. Haftaya da güzel bir alışverişe gitmek istiyorum Pet Shop'a. Sizce köpeklerle ilgili video gelsin mi arkadaşlar alışveriş yaparken? Bir güzel aşağıya beğeni bırakın. 30.000 beğeni geldiği zaman da güzel bir pet shop alışverişi çekelim değil mi kızım? Hatta Sofya'mı da götüreyim arkadaşlar. Yine Reyna'yı hazırlıyor Enes. Reyna'yla bir gelsin bakalım ne yapacaklar, ben de çok merak ediyorum. İlk defa tanışacaklar. Aksiyon dolu anlar bizi bekliyor, hadi bakalım. Reyna'mız da geldi arkadaşlar. Kızımın asaleti duruşu yeter. Getir abicim buraya yavaşlar. Reyna'm! Aslan kızım benim. Vallahi inşallah anlaşırlar. Tyson'la Ayı'daki gibi olmaz, bir bakmışsınız Sofya'yla da Reyna oynamaya başlamış. Göreceğiz bakalım. Reyna şu anda atar gider yapmak için bakmıyor da biraz Sofya ters bakıyor gibi. İlk koklaşma başarılı gözüküyor. Sıkıntı yok gibi. Dur bakalım. Şu an kalp küt küt atıyor arkadaşlar. Sofya onu kokladı. Reyna'yı rahat bırak abicim kayışını. Reyna'yı rahat bırak. İlk böyle koklaşmalarına müsaade edeceğiz. Atar yapmadılarsa tabii. Şu anlık bir şey görünmüyor.
Anlaşır mı bunlar, ne diyor?
Anlaşırlar.
Değil mi?
Aynen.
Sanki böyle baskınlık kurmuyorlarmış gibi. Normalde yalnız Reyna geçen bizim Ares'e saldırdı ama arkadaşlar öyle şey de yapmıyor bizim Reyna. Sakin köpek de değil aslında diğer köpeklere karşı. Marla'ya falan da gider yapmaya çalışıyor. Ama bizim Sofya'da ne hikmet varsa her köpekle anlaşıyor.
Sofya hoş karşılıyor.
Değil mi?
Aynen.
Bunu Marla ile tanıştırsak farklı olurdu. Belki de annemle yapmıştık. Gene alışmış gibilerdi değil mi? Aa, üstüne çıkmaya çalıştı bak hemen. Reyna bir döndü oradan. Sıkıntı yaptı. Aha, üstüne çıkarsa arkadaşlar kavga çıkabilir. Bu arada Reyna kızana gelmiş. Belki de onun verdiği bir rahatlık vardır şu an, bilemem. Yalnız aralarında bayağı da bir boy farkı var.
Sofya da erkek gibi hareket yapıyor.
Sofya oyuncu ya. Aha, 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 üstüne çıkmasın.
<laughs>
<laughs> Aman dikkat edin. Dikkat edin. Aslında bunları salsak oynayabilir biliyor musun?
Aynen.
Ama belli olmaz. Şu an arkadaşlar bahçede Marla olduğu için Allah korusun Reyna yanına bir giderse o zaman al başına bela. Ama Sofya ile anlaştılar gibi görünüyor Reyna. Kızım. Bu arada Reyna'yı da uzun zamandır görmek istiyordunuz. Bugüne nasip oldu arkadaşlar. Gene bu karşılaştırma serisine devam edeceğim. Sizce bir dahaki karşılaşmayı hangi köpeklerle yapalım? Onu da yorumlarda yazın. İstediklerinizi karşılaştıracağım. Bugün de böyle güzel bir video oldu. Evlatlar anlaştı. Tabii Ayı ile Tyson anlatsa düşünsene, ikisini bir çıkarıyoruz. Dışarıda yürüyoruz, geziyoruz falan. Nasıl?
Ne güzel olur var ya, havaya bak.
Efsane videolar çıkardım ama yok baba, bizim Tyson Marla, sadece Marla karısını erkek de olsa kadın da olsa kimseye yan gözle bakmıyor.
Aynen öyle.
Yanaşmıyor da öyle bir köpek. Ama Sofya'mı sevdim. Sofya'm güzel bir evladımız arkadaşlar. Bizim Marla'yla da anlaşıyor. Arada tabii Marla'ya artistik yapıyor. Bugün dişi yedi, biraz akıllandım. Daha kıcım artistik yapma, tamam mı? Marla senin ablan. Reyna'nın da on numara anlaştı. İnşallah bir dahakine de Sofya Reyna'yı dışarı çıkartır. Orada bir video çekeriz. Sizleri seviyorum. Dediğim gibi ben Pet Shop videosunun gelmesini istiyorsanız 30.000 beğeni arkadaşlar aşağıdan yapın. Ben de yapmak istiyorum bu arada. Rica ediyorum abanın beğenileri en kısa zamanda çekelim. Diğerkinde de hangi köpekleri karşılaştırayım onu da istiyorsanız yazın. Aslında Efes'i de merak ediyorum. Efes de ayı. Ayının patatesi kadar ya Efes. Hem <laughs> komik olur hem de güzel olur arkadaşlar.
Aynen bak güzel olur. Aynen.
Çok yaklaştırmadan aniden dönmesin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Rica ediyorum sizden. Bildirim gelmiyor diyorsunuz. Abone ol kısmının yanında bir buton var. Oradan açın. Her video attığımda ilk sizin haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.